Konuğumuz var. KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt bizimle birlikte. Hasan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz biz de. Şimdi e, geçtiğimiz yılda da yine Cumhurbaşkanı Erdoğan e, bu tür bir açıklamada bulunmuştu. Yine bu desteklere dair özellikle e, pandemi destek paketi adı altında e, E-Devlet üzerinden de sanırım üç Mayıs pazartesi gününden itibaren de geçtiğimiz yıl e, başvurular başlamıştı. Başvurular yapılmıştı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın pazartesi günü açıklama yaptığı açıklamalar e, sanırım herhalde aynı minimalde, yani bunu e, bu desteklerin devamı niteliğinde bir destek herhalde, değil mi?
Elbette o paketin içeriğinde olan bir paket ama çok ciddi değişiklikler yaptık. Geçen yılki paketimizden on binin üzerinde işletmemiz bir fiil faydalandı. Mikro ve küçük işletmeler bunlar. Bizim mikro işletme tanımımız on kişiye kadar çalışan olan, küçük işletme tanımımız da elli kişiye kadar çalışanı olan işletmeleri içeriyor. Bu pakette biz e, pandeminin etkilerini azaltmak adına e, daha önce bir e, destek oluşturmuştuk. E, Bu pakette de pandeminin başka bir alanına eğilmek istedik. Burada da temelde Sayın Bakanımız Mustafa Varank'ın öncülüğünde bu böyle bir süreç gerçekleşti. İstihdamın gerçekten pandemiden ciddi anlamda etkilendiğini hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Yani Türkiye'de şu anda evet rakam bazında pandemi öncesi dönemi yakalamış olsak bile sigortalı işçi sayısında, diğer çalışan sayısında bir genç işsizliği ile ilgili bir şey konu vardı. Bunu nasıl aşabiliriz? Bu paketimizi biz genç işsizliğinin azaltılmasına dönük, özellikle üniversite mezunu gençlerimiz, bunun yanında meslek yüksekokullarından mezun gençlerimiz, aynı zamanda teknik lise. Buna teknik liseyi özellikle aldık çünkü buradaki istihdamın biz bir taraftan da kalıcı olarak devam etmesini, yani sadece bir yıllık bir istihdam değil, kalıcı olarak devam etmesini istiyoruz. KOBİ'lerimize e, geçen yılki personel sayılarının altına düşmemek kaydıyla artı bir personel almaları durumunda üniversite mezunu, e, teknik lise mezunu, meslek yüksekokulu mezunu bir e, genci istihdam etmeleri durumunda yüz bin liralık bir destek vereceğiz. Bu desteğin içerisinde herhangi bir şekilde aracı kuruluş, herhangi bir şey yok. Tamamen KOSGEB doğrudan bu desteği veriyor olacak. Ee, o yüzden e, daha e, rahat erişebilecekleri bir alan olacak. Ve bu istihdamı da biz bir yıl boyunca muhafaza etmelerini istiyoruz. Yani üç yüz altmış beş günlük sigorta priminin bu gençler adına yatırılmış olmasını ve bunların çalışılıyor olmasını bekliyoruz. Burada biz genç istihdamında yetmiş beş bin yeni gencimizi, üniversite mezunu, teknik lise mezunu, meslek yüksekokulu mezunu, genç işsizimizi e, istihdam piyasasına dahil etmek istiyoruz. Temel hedefimiz bu.
Hı hı. Peki şunu da sormak isterim Hasan Bey, özellikle şirketlerin bu destekten yararlanması için ne yapması gerekiyor? Nerelere başvurulması gerekiyor?
Şöyle, e, biz e, uzun zamandan beri bütün işlemlerimizi online yürütebiliyoruz.
Hı hı.
Biz herhangi bir evrak istemiyoruz e, işletmelerimizden. İşletmelerimiz KOSGEB'in internet sayfasına girip basamakları, adımları takip ederek e-devlet şifreleriyle tamamen dijital olarak başvurularını yapacaklar. Diyecekler ki ben mikro işletmede biz iki kişiye kadar veriyoruz bunu. Küçük işletmelerde beş kişiye kadar. Ben bir küçük işletmeyim, üç kişi yeni istihdam yapacağım. Taahhüdümü veriyorum. Biz bunun kaydını alıyoruz. Sonra şuna bakıyoruz. Sigorta primi yatmış mı bu kişiyle ilgili? Sigorta priminin yattığını gördüğümüz anda destek paketimizin yarısını serbest bırakıyoruz. Ve izlemeye alıyoruz.
Hı hı.
altıncı ayın sonunda bir eksiği yoksa, gün eksiği, başka bir şey eksiği yoksa altıncı ayın sonunda tamam diyoruz. İkinci taksitinde sana bunun e, veriyoruz. Ve tamamen mekanizma online, banka I B A N numaralarına bu rakamlar aktarılacak. İki yıl boyunca e, herhangi bir şekilde biz KOBİ'lerimizden ödeme almayacağız. İki yılın sonunda da dörder aylık taksitlerle bu yüz bin lirayı herhangi bir nemalandırma, faiz, herhangi bir işlem yapmadan gerçekleştireceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken sorulan sorulardan bir tanesi o. İşte biz bir kişiyi aldık ama onunla ilerlemek istemiyoruz veya o kişi bizi bıraktı. Bu zaman ne olacak? O zaman aynı şartlarda yeni bir kişiyi istihdama edeceksiniz. Onunla devam edeceksiniz. Yani biz şahıslara bağlı değil, buradaki istihdamın temel özü niteliğine bağlı, şahsın niteliğine bağlı istihdamı koruyup artı bir istihdam, buna karşılık da KOBİ'lerimize bu destekten faydalandıracağız. Ayrıca eğer işletme sahibi kadın bir girişimci ise, kadın bir KOBİ ise burada yüzde onluk bir artış olacak. O erkek veya kadın istihdam etmesi durumunda veya erkek bir işletme sahibi bir kadın istihdam ettiğinde yine orada yüzde onluk bir artışımız olacak.
Hı hı.
Kadınlara da böylelikle yeni bir ekstra bir paket açmış oluyoruz yani.
E, şunu da sormak isterim Hasan Bey, özellikle mesela iki bin yirmi bir yılında, yani geçtiğimiz yıl itibariyle ne kadarlık bir destek bütçeniz vardı?
Ee, geçen yıl itibariyle bizim iki milyarlık bir destek bütçemiz vardı. Ve biz bunu e, normalde aktarılan e, bütçelenenin yüzde yüz on beş e, üzerinde gerçekleştirdik. E, bu yıl ama ekstra, bu kaynağımız ekstra bir kaynak. Bu yılki bütçemiz çok daha yüksek olacak.
Peki bir öngörü var mı bu yılla ilgili?
Evet, e, bu çok merak ediliyor. Bu şu anda kullanmış olduğumuz kaynak bizim e, yurt dışı kaynaklı, Dünya Bankası ve JICA'nın içinde olduğu bir kaynak. Bu kaynaktan bizim e, kullandıracağımız yetmiş beş bin işlet, yetmiş beş bin kişi diyoruz.
Hı hı.
Yani çarpı yüz bin deseniz e, rakam ortaya çıkıyor. Ayrıca kendi hazineden almış olduğumuz rakam var. Bunun dışında uluslararası başka fon kaynaklarından almış olduğumuz rakamlar var. Bunu da KOBİ'lerimize e, En uygun bir şekilde onların kapasitelerini geliştirecek, Türkiye'de istihdama katkı verecek, ihracata katkı verecek şekilde KOBİ'lerimize e, tahmin ediyorum bu yıl sonu itibariyle on milyarın üzerinde bir rakamı e, aktarmış olacağız.
E, Hasan Bey, son olarak bir de şunu sormak istiyorum. E, son başvuru tarihi ne zamandı bu destek için?
Son başvuru tarihimiz Mart sonu.
Hı hı.
Mart sonuna kadar başvurularını yapacaklar. İstihdamsa burada biz bir buçuk aylık bir istihdam içinde şey veriyoruz. Taahhütten sonra istihdam için süre veriyoruz. Nisan on beşe kadar da istihdamlarını gerçekleştirmiş olmalarını bekliyoruz. Ama daha erken istihdamını gerçekleştiren bunun parasını daha erken alabilecek. Ee, bizim için esas olan sigorta priminin yatmış olduğunu görmek. Ee, ama yetmiş beş bin yeni istihdam ve gerçekten bugün itibariyle ben rakamlara da bakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu pazartesi kabine sonrası e, açıkladıktan sonra hemen akşamında ciddi girişler oldu. Yani şu anki rakamlar, başvuru rakamları gayet olumlu. E, KOBİ'lerimiz bu yeni istihdam paketine ciddi bir ilgi göstermiş durumdalar. Zannediyorum Mart sonuna kadar e, kalmayız.
Peki, çok teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, KOSGEB Başkanı Hasan Basri Kurt bizimle birlikteydi. Şimdi sırada